Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Bir baba ol ve süt simülatörü al. Biraz garip ismi ama atlayalım. Bir dakika. Amaç tüm rozet ve sınırları al. Tamam, süt alalım. Süt al dedi bize. Şöyle paraları da. İnşallah bu video iyi olur. Yılbaşınız kutlu olsun. Ama 21 gün önceydi yılbaşı. Haydi bakalım, bismillah. Evet. Ve sütümüz geldi. Acaba birden fazla süt alabiliyor mu? <gasps> Çok kötü dedi sütümüze. Arkadaşlar bu ne? Over the ending. Ya çok sıkıcı sonlar var ya. Bir tane de kola alalım. Orada kola vardı. Oha, welcome yazıyor. Bu ne, ipuçları. Bir dakika, ne? Buna tık. Aa, bilgisayar başarımı verdi bakın. Şimdi gitti. Adamın kafasına bakın. Ne yapıyor? Oo, adam gibi adam var. Bu ne? Tıklanıyor buna da. Aa, işe alındık. Free today bedavaymış. Tamam, onu biliyoruz. Bu ne? Bizim de kapatmamız gerekiyor. Heh. Bir drink per customer, yani müşteri bir tane sınırsız şeyler için, sınırsız içecek işçiler için. Şimdi biz employee'yiz ya. Hazır mısınız? Tıkla tıkla. Arkadaşlar bu kadar yeter bence. Yürüyemiyoruz bakın. Bu kadar fazla süt de ben ne yapacağım?
<coughs> Birazcık hastayım. Hadi. Şunu açacağız. Evet, girdik. Geriye girdik. Ya hayır. Oh, sonunda. Shift lock'la gideceğim. Ah, çok yorucu değil. Ama çok yavaş gidiyoruz. Oh, para var. Bana para ver, bana para ver. Tamam. Bekleyelim. Geri gelmiş. Birazcık süt aldım. Burada. Dit dit dit. Bu ne? Arkadaşlar orada bir tane daha sokak görmüştüm. Sanki oraya da gideceğim. Tamam. Oraya da gideceğim. Birazcık bekleyelim hemen. Hemen şöyle atlayak. Hı. Ama tüm rozet ve sonları al. Ha, bu benim sokak dediğim yer şu küçük olmuş. Ben burayı büyük bir yer olarak gördüm. Şurada eşya dükkanı var. 69 para. Out of stock. 30 paraya hiçbir şey alınıyor. 20 paraya hiçbir şey. 7 paraya hiçbir şey. 49 paraya hiçbir şey. Ay 49 paraya şapka. 7 paraya içecek. Burada anahtar var. <coughs> Bu ne? Aa, arkadaşlar tüm evlere mi baksak acaba? Burada kapıyı açın. Evlerin arkalarına falan da bakacağım. Ya şu anahtar ne işe yarıyor? Bir de orada asansör vardı sanki, değil mi? Şurada yukarı ve aşağı tuşları. Yukarı. Ha, bunun için çalışan. Tamam.
Oh bakın. Aa, anahtar. Aşağı dedik. Şu an anahtar benim peşimde. Anahtar. Ha, tamam anahtar. Aa. Zaten bir şey mi tutuyorum? <gasps> Aa, ama anahtarım gitti. Demek ki bunun için anahtar gerekiyormuş. Ve arkadaşlar bakın. Zengin olduk. Arkadaşlar ailemize birazcık diğer evlere bakacağım. Belki birilerini falan görürüz. Ne oldu? Ne? Hayır. Şimdi asansör boşluğunda mı kalacak? Sütüm. Lütfen biraz yavaş çık. Hı, tamam. Yavaş çıktı. Şimdi gidelim ailemize, şundan verelim. Dur. Aa, bu içecek de aynı. Bir dakika. 7.04 yazıyor. Ama neyse ben aileye vereceğim sütümüzü. Süt değil. Enerji içeceğimizi ailemize verelim. Bakalım. Ne? Süt. Sorry. Çocuk hiçbir şey demedi bu sefer. Loksiade sona eriyor. Yağmurlu şişeler gökten. Ne? Gökten ne? Arkadaşlar diğer evlere bakalım. Hemen zaten. Atla. Evet. Wait for. Bir dakika şuralara falan girmeye çalışacağım. Balyoz var mıydı dükkanda? Belki şuraları falan kırarız. Bakacağım dükkana gidip. Hemen dükkana gidip bakalım. Şuralarda çekmece var. Ama şurada da pizza var. Ne alaka pizza?
81 ev kaldı. Onun içine de bakalım. Aa, bir dede. Dede. Dedeye süt alacağım. Dede ama ilk kolam. Aa, bir dakika. Ha, employee alalım. İşe alındık. Kuru fasulye. Kuru fasulye. Kuru fasulye. So, bu ne? I didn't get milk, but I got something better. Those are beans. Yup. Okay. Biraz. Helikopter, helikopter. Değil. <laughs> Bak bu güzeldi işte. Sevdim bu sonu. Fasulye. Şimdi arkadaşlar dedeye kuru fasulye mi alsak süt mü? Ben ilk süt alacağım. Çünkü oyunun amacı zaten süt almak. Geri oyna. Arkadaşlar oradaki kılıçla ben orayı kırmaya çalışacağım. Belki oraya güncelleme gelmemiştir. Orası öylesine duruyordur. Dedemiz nerede dede? Dede. Arkadaşlar bir tane süt alacağım. Evet, sütümüzü aldık. Süt. Bu benim ailem için bir Önce çıldırıyor ya elimizde. O zaman bu dedenin çıldırmış hali ise o ne? O çıldırmış hali ise bu ne? Yani şimdi biraz garip ama neyse hemen bak. Şu para hep gözüme takılıyor ya. Arkadaşlar bir tane kuru fasulye alıp geleceğiz. Ne? He zaten almışız. Arkadaşlar kuru fasulyeyi alıyoruz dede. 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 Ha dede kapıyı açmıyor. Sadece sütle açıyor. E biz ne yapacağız bunu? Kasiyere mi vereceğiz? Allah Allah. If I use memes, people will think I'm cool. E sen böylesin zaten. Alsana şunu ya ben ya yine sinek geldi Allah'ım ya. Niye sinek geliyor benim odama ya? Ya. <laughs> Ya. Arkadaşlar yine beklemek zorundayız. So bu sefer bakacağım. I didn't get milk, but I got something better. Those are beans. Yup. Okay. Beans. Helikopter, helikopter. Dave. Fasulyemi aldım. Evet. Ya sinek gelme ya. Bu sinek değil sanki ya. Evet bu sinek değil. Uçan karınca. Yok sinek bu. Rahat sinek. Yakından baktım biraz. Gözüme atlayacaktı. <laughs> Arkadaşlar şimdi o kasiyerin verdiği anahtarla şeyi açacağız. Ama ilk önce işçi olmamız gerekiyor. Asansörü indirmek için. Oyna. Hadi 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 hızlı hızlı. Arkadaşlar video bayağı uzadı. Atla. Tamam. Amaç numaralı sonra al. Ben kasiyere gidip alacağım. Ben şunları da alalım. Arkadaşlar kaç paraya biz ne alacaktık ya?
10 param var. Hemen işçi alalım. İşçi. Arkadaşlar. Ben çıktım. <laughs> Yoksa sıkışıyorduk, sonra sıkışırız. Hemen. 10 TL'm vardı. Şimdi kaç TL'm var acaba? Yukarı çık. Bak bak bak. Allah Allah. Bu ne? Cereal. Ama arkadaşlar ilk önce kılıcı alalım mı? Aldım. Dur, dedenin evine girelim. Ya dedenin evine niye giremiyoruz ya? Arkadaşlar aldığım şeye bakın. Acaba iki tane aynı son mu olacak? Ses açtım. O ne? Polis geldi. Yine kılıç sesi geldi. Arkadaşlar bu sefer dedemize ve ailemize atla atla. Tüm rozet ve sonlara. Ama istiyorum. Neyse boşver. Bakalım. 3 tane. Bakalım hemen. Güzelmiş. Bu ne? Arkadaşlar cereal demek şey mi demek? Aa, bunları falan hep bizim ülkemiz yaptı. Bakın. Şu kuru yemişleri falan. Görüyor musunuz? Ya kuru yemişle hiçbir şey yapamıyor muyuz? Kendimiz mi gireceğiz?
Aha, kendimiz mi yiyeceğiz bunu ya? Kendimize mi aldık? Arkadaşlar bunların çatılarında püflen bir şey mi var acaba? Aa, para. Son kez şuradan atlayacağım. Allah Allah'ım. Görüşürüz. Aa, düşmedim. <gasps> Ne koruyor beni bakın. Küçük şey koruyor. Arkadaşlar düştük, tamam. Neden? Ses kontrol. Camdan böyle garip garip sesler gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi yapacağımız bir şey var mı? I want milk. Tamam. Çaktırmayın. Şimdi asansörü. Welcome. Hayır. Allah'ım inşallah asansörün içine düşmem. Arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar videoyu bitirelim artık yani, değil mi? Ama nasıl bitireceğim?
Bay bay. Şey, şaka yaptım son. O şapkayı alacağım. Tamam mı? Hemen şu bana anahtarı ver. Bir sürü anahtarla eve girersin ne olur acaba? Ne kadar param var? 14. Oradaki adam hala bana bakıyor. Ay dur. Anahtar. Yukarı gel bakalım sen. Dır dır. Tamam. Tamam. İn, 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 in. Aa, inemedik. Tamam indik. Ofis. Hemen arkadaşlar şuradan bana birazcık para ver. Hemen arkadaşlar şuradan birazcık para alalım. Ha, tamam. Anahtarımın gittiğine şaşırdım. Anahtar zaten olmaması gerekiyor. Şöyle biraz gidelim. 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 Ve Aa, ben nereye gidiyorum? Koş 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 koş. Tık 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 tık. 84 TL alalım şunu. Arkadaşlar bakın süt. Bununla dedenin yanına gidelim. Ama acaba şimdi süt alsam. Süt alsam acaba üstümdeki şapka gider mi? Süt. Gel bakalım süt. Ha, iki tane süt aldık. Dur, fazlaca sütü dedenin yanına götürelim. Fazlaca. Şöyle birazcık böyle fazla süt alalım. Oyun kasıyor biraz ama olacak o. Olacak olacak. Ay arkadaşlar Roblox'u kapatacaktım. Acaba şapkam gidecek mi? Hayır dede. O. Şuralarda bir şeyler var.
Neyse arkadaşlar, artık videoyu bitirsek. Aa, merhaba yazıyor. Aa, selam, merhaba. Neyse. Arkadaşlar video bitti. Ekran sağında ve solunda iki tane video çıktı. <coughs> İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.